Hepinize merhabalar. Ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz? Ve bugün sizlerle beraber tekrardan Warframe eğitici ve öğretici videosu ile beraber karşınızdayım. Ve daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Bu bölümde ne karakterimi oynayacağız? Sevagoth. Kendisi hayalet. Direkt bu şekilde anlatayım, siz anlayın. Nasıl alıyoruz karakterin kendisini? Tabii ki de quest'ini bitirdikten hemen sonrasında Call of Tempestari quest'ini bitirdikten hemen sonrasında, yani Railjack görevini yapmanız gerekiyor ilk başta. Railjack quest'ini. Ondan sonrasında da Call of Tempestari dediğimiz quest'i yaptıktan hemen sonrasında Sevagoth'un kendi blueprint'ini, yani kendi kalıbını alıyorsunuz ve ondan hemen sonrasında Railjack'inizi güçlendirip savaşlara çıkacaksınız. 40-50 leveller, 70-90 levellere karşı kendi geminizde kafa tutacaksınız. Bunu ne mi için yapacaksınız? Sevagoth'un kendisini almak için. Bir dakika, zaten kalıbını almamış mıydık? Ha, öyle bir şey yok. Kendisinin nöroptiklerini, yani kafalığını, gövdesini ve sistemlerini de tekrardan kasmanız gerekiyor ve gereksinimlerini yaptıktan, yani kastıktan hemen sonrasında normal ilk başta 12 saatlik olarak gövdeyi, <clears throat> nöroptiği ve ondan sonrasında sistemleri hemen yapıp bitirdikten hemen, hemen sonrasında kalıbını 72 saat boyunca, yani 72 saat beklemeniz gerekiyor. Yani bu 3 gün. Hadi bakalım şimdi ne yapacaksınız anasını satayım. <laughs> Ya plat verip tekrardan, yani 50 platta hemen tak diye çekebilirsiniz. O da bir ayrı bir konu. Veyahut kendisini marketten satın alabilirsiniz. Hemen daha da fazla uzatmadan bu itlere geçelim. Sevagoth oynamanız için tam olarak ne yapmanız gerekiyor diye soracak olursanız eğer, ya ne yapmam gerekiyor? Ben bu karakteri ne için kasmalıyım? Yetenek gücü, yetenek süresi ve yani yetenek menzili. Verimliliğe gerçekten ihtiyacınız olup olmayacağını bilmiyorum çünkü Sevagoth gerçekten yani verimliliğe ihtiyacı olmayan bir karakter. Yani nasıl desem bu konu hakkında, verimliliği çok yavaş harcayan bir karakter. Eğer skill spamlanmazsanız eğer. Ve daha da fazla uzatmadan hemen bu itlerine geçelim. Şimdi Warframe eğitici ve öğretici videolarında her zaman söylediğim bir şey var. ABC konumu var. C en düşük, A kısmı direkt Steel Path, yani 100 levellerin üstünde bir build'ler. Fakat bir değişikliğe gidiyorum. Çok fazla konuştuğumu ve çok fazla boş yaptığımı fark ettim. Nasıl boş mu? Hemen anlatayım. Şimdi B slotu her zaman benim için normal endgame build'leri anlamına geliyor. Yani oyunun sonu anlamına geliyor. Ben onu yaptıktan sonrasında bir daha kasmasam da olur yani. Hani ne ihtiyacım var anasını satayım Umbra formalarına, Umbra'yı işte gideceğim, fullleyeceğim, böyle bir şey yapacağım, en son füzyonlayacağım falan.
Onun yerine gidip normal Intensify kartını koyuyorum. Artı 30 yetenek gücümle devam ediyorum. Yani o değişecek. B slotu tamamen kalkıyor. C slotunu B slotuna aktarıyorum ki bu ne demek? B slotu artık sizin klasik başlangıç build'iniz olacak. Eğer karakteri satın aldıysanız ve doğru düzgün klasik kartlara sahip olduysanız eğer. Ekstradan söylemem gereken daha bir şey var. A build'i tamamen Steel Path ve normal endgame üzerine hazırlanmış bir durumda. Ve benim normalde Sevagoth kullanırken ki kullandığım build kendisi. Daha da fazla uzatmadan build'lere geçelim. Şimdi şöyle bir şey var. Sevagoth'un 3 tane build'lenebilir segmenti var. Sevagoth'un kendisi, Sevagoth'un gölgesi ve Sevagoth'un pençeleri. Evet, formaları hazırlasanız iyi olur çünkü bu karakter bayağı forma istiyor. <laughs> Hemen karakterin zaten skill'lerini oyun içerisinde göstereceğim. Çünkü bunu yaptığım zaman biraz zaman kazanıyorum. Video daha kısa oluyor. Başlayalım. Geliştir diyelim ve modlamaları hemen size göstereyim. Dediğim gibi C slotu tamamen kaldırıldı. Hiçbir şey yok. B slotu bizim neyimiz? Başlangıç build'imiz. Hemen başlayalım. Corrosive Projection. Düşmanların zırhını zayıflatıyor ve ya direkt eksi olarak düşüyor yani yanınıza yaklaşanları. Vitality sizin sağlığınız. Ki Sevagoth'ta sağlık gerçekten önemli. Çünkü karakterin yetenek ağacında bir kendisine can çalma özelliği veren bir skill var. Vitality olursa eğer bu can çalma skill'i de otomatik olarak yükseliyor. Nasıl yükseliyor? Yani yetenek gücü falan mı? Hayır, öyle bir şey yok. Hani sadece canınızı yükseltiyorsunuz. O anlamda söylemeye çalışıyorum. Ya yetenek gücü kastığınızda tabii ki de o can çalma skill'i yükseliyor. Ama Vitality olmazsa zaten o canın da pek bir anlamı kalmıyor. Steel Path'te tak diye kafanıza tek atıyorlar. Yani 100 leveller falan. Tabii bu build'i 100 levelde kullanır mısınız? O ayrı konu. Augur Secret sizin yetenek gücünüz, Augur Reach sizin yetenek menziliniz. Augur'lar nereden alınıyordu? Hemen tekrardan. Önceki videolarımda hani bu orbiterimizi tanıyalım, işte Cetus formaları falan ne işe yarıyor gibi mantıklı bir video kısımları çıkarmıştım size. Hızlı bir şekilde. Yani özet anlamında. O videolarıma bakabilirsiniz. Tabii ki de ben kesinlikle sağ üstte falan koyup da şey demeyeceğim. Evet, buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hayır, ben üşengeç bir insanım. Bu videoyu yaparken bile büyük ihtimalle ayağımı bacağımı direkt masanın üstüne atmış bir şekilde size anlatıyorum. Yani gidip bakarsanız daha iyi olur bence. <laughs> Augur Reach ve Augur Secrets kartları direkt özet olarak geçmem gerekirse Cetus'ta Bounty görevlerinde, yani Cetus'un Konsu'dan aldığınız görevlerinden alınıyor. Şansınız çıkarsa her görevin sonunda bir tane şansınız varsa dediğim gibi tekrardan Augur Reach, Augur Secrets veyahut ya klasik Endo ya da kredi falan düşebiliyor.
Continuity sizin yetenek gücünüz, yetenek gücü ve ondan sonrasında Intensify yetenek gücünüz, Intensify. Continuity yetenek süreniz oluyor. Flow sizin maksimum enerjiniz, Streamline sizin yetenek verimliliğiniz ve Stretch yetenek menziliniz anlamına geliyor. Bu karakterde yetenek menziline neden ihtiyacımız var? Nedeni ise şu. Karakterin tam tamına 3 tane skill'i de yetenek menzilinden alıyor gücünün tamamını. Bu nasıl mı çalışıyor? Bir hasar veren, iki hasarı çoğaltan ve 3 direkt sizin can çalmanızı sağlayan bir yetenek ve bunların hepsi menzil isteyen yetenekler. Menzil olmazsa bu skill'lerin pek de bir anlamı kalmaz. Tabi yakınınıza gelen kişi direkt tak diye tek atmak istemiyorsanız. Yani başlangıç ve şey build'imiz, orta seviye build'imiz buydu. Hemen Sevagoth'un gölgesine geçelim. Evet, dediğim gibi 3 tane yani 3 tane formu var kendisinin. Yani modlanabilen. Geliştir diyelim tekrardan. Gölgeye bakalım. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kartların kendileri sizde yoksa şu anda gölgesinde görmüş olduğunuz normal şekillerini de koyabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten başlangıç seviyesini gösteriyorum şu an bir yandan. Umbral Intensify, Umbral Fiber ve Umbral Vitality olmasa da olur yani. İhtiyacınız yok. Neden mi ihtiyacınız yok? Dediğim gibi başlangıç build'leri bunlar. Umbral Intensify ne? Yetenek gücü. Normal yetenek gücü kartı koyup geçebilirsiniz. Intensify'in kendisini koyun. Hemen şurada size göstereyim. Intensify yetenek gücü. Buradaki Intensify yani daha fazla ekstradan size yetenek gücü sağlıyor. Evet, dediğim gibi başlangıç build'lerinde normalde buraya Intensify koyup geçerim yani. Ama videonun kısalığı anlamında daha mantıklı oluyor şu an yaptığım şey. Vitality sizin sağlığınız, zırh sizin bildiğimiz zırhınız işte. Dayanıklılığınızı artıran zırh. Umbral Fiber yani. Normal Steel Fiber koyup geçebilirsiniz. Yani normal Vitality koyup geçebilirsiniz. Dediğim gibi başlangıç build'i yapın geçin. Flow maksimum enerjiniz, yetenek menziliniz, yetenek verimliliğiniz ve yetenek süreniz. Üstüne Hunter Adrenalin. Bu kart ne mi işe yarıyor? Sağlığa alınan hasarın %45 kısmını enerjiye çeviriyor. Kesme etkisi altındaki düşmanlara %25 yoldaş hasarı da veriyor. İkinci pasifte olayımız değil. Eğer yoldaşınızı güçlü yapmak istemiyorsanız eğer, yani yoldaşınızla bir alakanız yoksa ikinci pasifi unutun, boş verin gitsin. Bizim ihtiyacımız olan şey Hunter Adrenalin. Sağlığa alınan bir hasarın direkt enerjiye çevrilmesi. Bu da ne demek oluyor? Daha fazla enerji spamlayacağım. Daha fazla yetenek spamlayacağım. Enerji ne ya? <laughs> Gördüğünüz gibi kalkanının kendisi düşük olduğu için yani Hunter Adrenalin'de illa ihtiyacınız oluyor. Çünkü Sevagoth'un gölgesinin de yetenekleri var.
Yani görmüş olduğunuz gibi. Ve daha da fazla uzatmadan hemen Claws yani pençelere geçelim. Pençeleri nasıl modlamanız gerekiyor? Pençeler tamamıyla sizin oyun zevkinize kalmış. Paslanma yapmak istiyorsanız paslanma yapın. Virüs yapmak istiyorsanız virüs yapın. Hiçbir şekilde bir şeyiniz yok yani. Sizi yönlendirecek bir olayınız yok. Kimseyi yani sizi yönlendirmesine izin vermeyin. Doğru düzgün modlamaysa eğer tabii bunu. Paslanma direkt zaten normal Ferit armorlarını yani Corrupted Heavy Gunner'lara yani Greener'lara ve Corrupted Greener'lara işleyen şeyler. Virüs ne peki? Direkt sağlığa. Hani senin kalkanının, zırhının yani hiçbir şekilde umurumda değil o olayların. Ben direkt senin sağlığına vuruyorum mantığıyla çalışıyor virüs. Bu şekilde de yani Shadow'un pençesinin gerçekten güçlü olduğunu görüyoruz. Nedeni ise şu: kesme hasarı gerçekten çok yüksek. Delme ve darbesi olmasına rağmen. Çünkü kesme hasarının statsal değeri daha yüksek. Bu ne demek oluyor? Daha fazla kesme hasarı vuracak. Hemen bu ile geçelim. Condition Overload. Hedefe etki eden her bir statü etkisi türü için %80 yetenek... Yani yetenek dedim lan. Yakın dövüş hasarı. <laughs> Evet, Türkçe. Alo, seslenme 1 2 3. Tamam, iyiyiz. <clears throat> Ondan sonrasında normalde burada koymam gereken bir kart daha var. Blood Rush nerede? Evet, fark ettiyseniz kapasitem yok. Ve hayır, 5. formamı kesinlikle atmayacağım. Çünkü neden? Ben üşengeç bir insanım. Quakening yerine Blood Rush koyabilirsiniz. Blood Rush size ne veriyordu? Hemen onu da söyleyeyim. Aa, bir dakika, Blood Rush yok. Yap. Salam. Boş verin. <laughs> Quakening sizin saldırı hızınızı arttırır ve combo sayım şansınızı yükseltir. Bu ne demek oluyor? Daha hızlı combo biriktireceksiniz ve eğer yüksek levellere karşı savaşıyorsanız Quakening daha güçlü hale geliyor. Ha, bunun yerine kullanabileceğiniz bir şey daha var. Primed Fury. Yani Fury'nin yükseltilmiş, Prime yapılmış versiyonu. Bunu fullleyip koyarsanız Quakening'den daha fazla yani bir mantıklı bir açıklaması olur. Çünkü şu combo sayım şansına hiçbir şekilde ihtiyacınız bile yok. Yani Primed Fury'niz varsa Quakening yerine koyabilirsiniz. Organ Shatter kritik hasar, Sacrificial Steel sizin kritik şansınız. Şimdi şöyle bir şey var. Sacrificial Steel ile Sacrificial Pressure'ı yan yana koyabilirim. Çünkü neden? Kritik şansım daha fazla artacak. Ve bu sürekli kritik vuracağım anlamına geliyor. Fakat şöyle bir şey var. Unuttuğunuz bir olay var. Hehe, kapasite. <laughs> Zaten nasıl oynayacağınıza kalmış bir yandan Sevagoth'un kendisi.
Ultisine mi oynayacaksınız? Karakterin kendisine mi oynayacaksınız? Yoksa yani direkt pençelere mi oynayacaksınız? Karakter buradan güçleniyor. Bir yere doğru odaklanırsanız diğer yerlerden düşüyor. Ama nasıl bir göreve gireceğinizi de düşünmeniz gerekiyor. Mesela sallıyorum. Corrupted'lara karşı gireceksiniz kesinlikle Sevagoth'un kendisine ve ya Sevagoth'un kendisine odaklanmanız gerekiyor. Çünkü can çalma yeteneğinize gerçekten ihtiyacınız var. O Nilüfer dediğimiz bu baloncuğun içine geçtiğinizde bir anda yeteneklerinizi kapatan adamlar direkt sizi bozabiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu ultinizi de kapatıyor. Ve sizi çırılçıplak ortada bırakıyor ve yani Nilüferler de o sırada "Aa, bir dakika, bakın burada Sevagoth var, hadi gidip öldürelim. Pi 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 öldü. Bitti, bu kadar. Yani başka hiçbir şeyiniz kalmıyor ortada. Ve hemen ups, yanlış çıktım. Ve bu şekilde de zaten Sevagoth'un mantığını anlamışsınızdır. Bir yere oynamanız gerekiyor. Devam edelim. Fever Strike, Toxin, Vicious Frost, Buz ve statü şansı. Bu da ne veriyor bize? Virüs. Virüs de direkt cana vurduğu için Gladiator Might ile beraber birleşiyor ve bu da kritik hasarınız oluyor. Fark ettiyseniz kritik hasar, kritik hasar. Bu ne anlamına geliyor? Peki daha fazla kritik hasar vuracağız ve combo çoğaltıcıyla %10 kritik şansı birikir. Zaten kritik şansımız yok muydu Sacrificial Steel'da? Evet vardı. Fakat daha fazla hasar. Yay. <laughs> Ve Primetry işte sizin menziliniz oluyor. Şöyle bir şey var. Sevagoth'un yani Shadow'un, gölgenin direkt pençeleri gerçekten menzil isteyen yakın dövüş silahları. O yüzden ihtiyacınız var. Ve hemen geçelim bu build'in kendisine. Karakterin yeteneklerini de size göstereceğim bu arada. Ne koyalım? 60 level mobları çok güzel temizliyor. 70 level, 80 level, tabii nasıl bir build yaptıysanız o da bir ayrı konu. Sizin sıkmamanız gerekiyor. Yapay zekaya durdur. Teşekkür ederim. Siz niye bana şimdi kafa tuttunuz? Hadi bakalım. Hemen karakterin kendi skill'lerini göstereyim. Bire bastığınızda karşı tarafa bir gölge fırlatıyor ve bu gölge sizin eğer sağ klik basarsanız oraya doğru gitmeye başlıyor. Evet, benimkisi gitmemeye karar <laughs> verdi galiba. Sağ klik miydi o? Galiba ben kafayı yemiş olabilirim. Hemen başarı. <laughs> Birinci yetenek sizin karşı tarafa bir gölge göndermenizi ve bu gölge sürekli pasifiniz olan sağ alttaki görmüş olduğunuz Sevagoth'un kendisine özel pasifi olan ultisine doğru giden yolu açıyor. Burayı %75 dediğinizde direkt Sevagoth kendi gölgesini yani ultimate'ini çıkarabiliyor. Bakın yeteneğe bastığımda yetenek hazır değil diyor. Hemen biri karşı tarafa Corrupted Heavy Gunner'ları attığımda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir efekt çıkarak sağ altta da görmüş olduğunuz gibi Azıcık da olsa bir miktar Sevagoth'un pasifini kazanıyoruz. Tabii çok az arttığı için zaten belli olmaz. 2'ye bastığımızda görmüş olduğunuz gibi karşı tarafa bir toksin hasarı tarzı bir şey veriyor ve sürekli hasar veren bir şey bu. Yetenek sürenizde bu güçleniyor. 1'e bastığınız anda karşı tarafa ekstradan bir patlama yaparak yok edebiliyorsunuz. Yani başlangıç seviyesinde olduğum için birazcık sıkıntı çıkıyor işte. Öldürdüğünüz zaman da pasif tekrardan güçleniyor ve pasifi tamamladığınız zaman bu şekilde bir efekt oluşuyor. Hemen bir yetenek şeyi alalım. Böyle bir enerji alalım. Hop. Ve üçüncü yeteneğimiz, bunu birazcık hasar yiyerek göstermem gerekiyor maalesef. Yapay zekayı durdurmayı kapatalım. Üçüncü yetenek karşı tarafı yavaşlatıyor. Hop. Görmüş olduğunuz gibi yavaşladılar. Bu sizin yetenek şeyinizde gelişiyor bu arada. Yetenek gücünüzde ve yetenek sürenizde gelişiyor. Ve Sevagoth'un kendi pasif özelliği. Kendisi Inaros versiyon 2 ve Inaros'tan daha güçlü. Inaros'a niye hate videosu çıkardığımı şimdiden anlamışsınızdır. Görmüş olduğunuz gibi karşı taraf direkt yok oluyor. 3'e basıyorum. Bana biraz vurması için zaman tanıyorum. Tabii birazcık çıksam galiba daha iyi olacak. Bana birazcık vur. Olduğum yerde duruyorum. Vur. Mesela görmüş olduğunuz gibi yakın dövüşe bastığım anda kendi can barım artmaya başlıyor. Can kazanıyorum. Can çalıyorum direkt. Ve bu menzil öyle ufak tefek menzil değil. Bayağı artırabilirsiniz bu menzilinizi. Görmüş olduğunuz gibi bayağı gidiyor. Yani şuralarda falan şu an işte. Uy, gidiyor böyle. Bu şekilde bunun içinde duran kişiler yavaşlıyor. Yani bildiğiniz hani buz efekti yaparsınız ya karşıya. Onun gibi yavaşlamaya başlıyor ve güzel bir can çalmanızı daha kolay hale getiriyor. Karşı taraf yavaşladığı için daha mantıklı oluyor bu. Pasifte de zaten göstermiştim ama yine de tekrar göstereyim. Öldürün bakalım. Sevagoth'un özel pasifi de bu. Karşı tarafa belirli miktarda dash attığınızda ve isabet ettirdiğinizde Sevagoth tekrardan canlanıyor. 3'e basın. Gördüğünüz gibi canım bir ara azaldı fakat tekrardan o canı doldurdum. Hayır, öldürmenize izin vermeyeceğim. Sevagoth gerçekten ilk başta başlayanlar için çok güzel bir karakter. Bu şekilde kolaylık sunduğu için. Tabii benim Tatsum'da bir anasını satayım darbe vurmazsa eğer. Gıcık oldum şu an. Ve skill'lerinizle de yükseltebiliyorsunuz. 2'ye bastığınız zaman karakterimiz tekrardan can çalıyor. Ve 1'e bastığımızda bile can çalıyor. 3'ün aktif olup olmamasına, ya olmasına gerek yok.
Ve tekrardan hop. Gel buraya. Gelir misin? Teşekkür ederim. Hop. Hop. Ve bu şekilde de karşı tarafa yüklü bir şekilde hasar verebiliyorsunuz bu arada pasifteyken. Ve gelelim Ultimate'ine. Ultimate'inin de kendine özel bir enerji barı daha var bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Shadow'un gölgesi bu. Sağ görmüş olduğunuz barı kullanıyoruz ve şu an ayaktayız. Ultimate'imizin içindeyiz ve Ultimate'in de kendine özel bir can barı var. Ve görmüş olduğunuz gibi. Ya hasar öyle hafife alınacak bir hasar değil. Ve yeteneklerine gelelim. 1'e bastığınızda karşı tarafı kendinize çekiyorsunuz ve herkes yere yapıştığı için Shadow Claw'ınızla direkt yok edin. Ne bu kadar. Başka bir şey yapmanıza bile <laughs> gerek yok açıkçası şu moddayken. Kendinize çekin, öldürün gitsin. Uy. Ha bu şekildeyken Sevagoth'un kendisine ne oluyor peki? Sevagoth bu şekilde bir pozisyona bürünüyor ve hiçbir şekilde hasar alamaz hale geliyor. Ondan sonra ikinci yeteneğimiz. Az önceki pasifte kullandığımız dash hareketi. Yüksek şekilde hasar vererek karşı tarafı direkt yok ediyor. Ve bu size tekrardan can doldurma sağlıyor bu arada. 3'e bastığımızda Sevagoth'un ikinci yeteneğini ortaya çıkarıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi. Ya Sevagoth'un pardon birinci yeteneğini ortaya çıkarıyor ve bu şekilde karşı tarafa ekstradan hasar verebiliyorsunuz. Claw'lar bu özelliğin içindeyken daha fazla vuruyor çünkü. Ya bu özelliğe karşı taraftaki sahip olan kişilere daha fazla hasar vuruyor. Ve Claw'dan bu kadar. Ve yani anlatabileceğim Sevagoth hakkında her şey bu. Hemen şöyle tekrardan reset diyelim. Levelimizi 140 yapalım. Simülemizi edelim. Ve sonrasında direkt Steel Path build'ine geçelim. Steel Path'in öyle aham şaham bir olayı yok. Arcane ile beraber ama göstermek isteyelim. Ya göstermek isteyeyim. İstiyorum. Evet, Türkçe konuşabilirsem eğer gerçekten. Steel Charge size yakın dövüş hasarı veriyor. Tekrardan hatırlatalım Steel Charge'ın kendisine. Adaptation size hasar alınca o hasara karşı direnç veriyor. Ve bu direnç stacklenebiliyor. Yani artıyor o şeye göre. %90'a kadar birikiyor. Umbral kartları tekrardan burada. Umbral Fiber, Vitality ve Intensify. Primate Continuity yetenek sürenizi ve Primate Flow'da maksimum enerjinizi artırır ve bunları tekrardan söylüyorum. Füzyonlayın.
Ben üşengeçim, füzyonlamıyorum, siz füzyonlayın. Fleeting Expertise yetenek verimliliğinizi artırır ve yetenek sürenizi kısar. Ki şöyle bir şey var, yetenek süresine pek fazla ihtiyacınız yok eğer spam atmak istiyorsanız Steel Path'te. Stretch de bizim yetenek menzilimiz oluyor. Arcane Guardian size hasar aldığınızda direkt şansa dayalı bir şekilde size zırh veriyor ve Arcane Energize da size enerji veriyor. Bu Sevagoth için de geçerli. Sevagoth'u da unutmayın. Arcane olarak istediğinizi koyabilirsiniz. Arcane Energize koyabilirsiniz Arcane Guardian yerine. Ama dikkat edin, çok hızlı bir şekilde ölebilirsiniz eğer yeteneklerinizi hızlı kullanmazsanız eğer. Şu şekilde gösterelim. Sevagoth'un neye oynamanız gerektiğini unutmayın bu arada. Genellikle normalde şu elimdeki olan build tamamen 2 ve 3'e dayalı. Bir sadece ekstra öyle patlasın diye. Üçüncü yeteneğim çok fazla yavaşlatacağı için karşı taraf oynayamayacak olduğu yerden. Ve bu da bana ekstradan güç kazandıracak. Hemen ölümsüzlük verelim kendimize de, saçma sapan ölmeyelim tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi. Sağ üstte de fark etmiş olduğunuz gibi Adaptation devreye giriyor ve darbeye karşı şu an %90 yani hasar direncimiz oluyor. Ve Arcane Guardian da devreye giriyor bu arada bir yandan. Karşı taraf çok yavaşladığı için böyle biz de gidip direkt işte canımız azalırsa can çekebiliriz. Bu arada o hasar ne lan? What the fuck? Talson'un gerçekten <laughs> kesme hasarı bayağı yüksek. Darbe vurmasına rağmen. <laughs> Değişik bir ne kadar kendisi. Ha, onun da videosu gelecek bu arada. Elimdeki Tatsu'nun. Görmüş olduğunuz gibi. Sadece 3 tarafı ya taraflı bir build. Dördüncü yeteneğini göstermeme gerek yok çünkü ona özel bir build'im yok. Ve yani daha anlatacağım bir şey yok. Build'leri alın. Kendi Sevagoth'unuzda karşı tarafa dehşet yiyin. Tek söyleyeceğim şey bu. Bitiriş olarak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve YouTube'u klasik böyle beğen, abone olmayı falan yapmayı unutmayın efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Revanchist out.